A K S G Y. Acele etmeyin. Hafta sonundayız arkadaşlar. Bakarız. Akiş gayrimenkul. Ha, tamam, bulduk. Şimdi e, Akiş gayrimenkul'de son durum ne arkadaşlar? E, görüldüğü gibi direnç yapmış. Geri çekilmiş. E, destek yapmış olabilir burayı. Bir bakalım destek mi yapmış, direnç mi yapmış? Şimdi şurada şöyle bir trendi var. Bunu yapmış. Burada böyle bir trendi var. Bunu yapmış. Daha fazla yükseliş yapabilir miymiş? Yapabilirmiş ama burada dirence takılmış. Varmış yani gidebileceği yer. Bakalım var mıymış, ona da bakacağız. Ee, şimdi trendi bu. Ee, bakalım şöyle günlük grafikte. En sağlam alım yiyebileceği yere bir bakalım. Önce orayı bir tespit edelim de. En sağlam nerede e, alıcı baskısı var o hisseye. Yani burası gibi görünüyor arkadaşlar. Şurası. En sağlam alıcı baskısı yiyebileceği yer burası gibi görünüyor. Buraya kadar önlem alınabilir. Burası kaç? yüzde on ama bunu bir teyit edeceğiz. üç liralar falan görünüyor. Ee, bir bakalım. Emin olalım. Şimdi şöyle açılsın. Evet, burada herhalde arkadaşlar çok güçlü bir satış baskısına maruz kalmış. Yani dirence takılmış. E, geri çekilmesi normal. Geri çekilmesi normal. Ama e, benim görüntülediğim bir şey var. Hissenin performansına bir bakalım önce de. Evet arkadaşlar, aşağıda kötü değil performansı ama satış baskısına maruz kalıyor hisse. Yani hissede manipüle ediliyor da olabilir. Aşağının önlemini alınıp e, yukarıdaki hedef yine beklenebilir gibi gördüm ben. Yani aşağıdaki gelebileceği kötü seviyesi de ne olabilir? Ona bakacağız şimdi. Şurası var. Kötü seviyesi var. Daha kötü seviyesi var da şurası güçlü alım yiyebileceği bir yer. Ee, şöyle büyüteyim ekranı. Burada da niye burada takılmış derseniz şurada bakın trendi var zaten. Burada takılmış. Şöyle bir trendi var. Daha fazla yükseliş yapabileceği yeri var mıymış? Varmış. Varmış. Burada zaten trendin üstünde hareket etmiş. Ee, sanırım. Güzel yere gitmiş. Burada takılmış. Bir saniye. Bunları hep şey yapacağız, ayarlayacağız. İşte şurasıymış. En maksimum yaptığı yer burasıymış. Yapabileceği yer. Hatta şöyle de bir şey söyleyeyim. Trendi doğru. Trendinde sıkıntı yok da bunu buradan kesen bir yer varmış.
Orayı yapmış bakın. Kesmiş. Satış baskısı o yüzden yemiş. Anlatabiliyor muyum? Aslında burada bu kısa vadede hedef yapmış. Mevcut endekse göre hedef yapmış. Öyle görünüyor. Hedef yapmış. Hedef yaptığı için e, ne oluyor arkadaşlar? E, Satış baskısı yiyor. Geri çekilme oluyor. Daha fazla görünüyor mu? Şu anda göremedim ben ama bir bakalım. Endeks iyi olursa falan ileride iyi olabilir belki ama e, şu anda arkadaşlar aşağının önlemini almak lazım gibi. Yani ben öyle anladım. E, tekrar eski seviyelerine yakın seviyeleri görebilir mi? Görebilir. Trendi sonuçta. Trendi var hissenin. Hissenin trendi var. E, o trende göre hareket edebilmesi normal görünüyor. Ee, hemen şöyle yapalım. Bu hisseye şöyle yapalım. Şimdi burada ne dedik? Burada satış baskısına maruz kalmış. Trend yapmış. Burada da şurada geri çekilebileceği yerleri var. Burada da destekte kalmış arkadaşlar. Destekte kalmış. Ee, güzel mi desteği? Güzel. Buradan tepki alımı vesaire gibi durumlar olabilir. Ama ama burası güzel de tepki alımı bakın var mı burada? Evet. Şurada direnci var hemen. Burada direnç var. E, ama ne dedim arkadaşlar? Şuraya kadar güzel desteği var. Buraya kadar da önlem almak lazım. Şimdi ben onları tek tek e, size e, notumda belirteceğim arkadaşlar. Güzel desteği buralar arkadaşlar bence. Evet. Şimdi birkaç yerden çizdim. Ben şimdi kendime göre çizdim de size izah edeceğim. Şimdi diyor ki arkadaşlar bu hisse burada destekte kalmış. Destekte kalmış. Destekte kalmış. Tepki alımı yapabilir mi? Evet, öyle bir kapasitesi var. Yaparsa yüzde üç, yüzde dört diyor. Ama geri çekilmeye devam ederse, bu desteğini kırarsa aşağıda güzel desteği var. yüzde yediye kadar, yüzde sekize kadar geri çekilir diyor. Bir taraftan not alalım, bir taraftan ee, devam edelim. Bir saniye. A, K, S, G, Y. Bir de bu hisseye ne demişiz? Ona da bakacağım yayın sonrası, şeyden, hisseden sonra, analizden sonra. Şimdi ne dedik burada? yüzde dört dedik. Bakın şu anda destekte. Şu anda mevcut seviyesi destekte. Burada tepki alımı yapabilir. yüzde dört. Aşağıda yalnız yüzde sekize kadar gelebileceği yer var. Ee, eğer bu desteği kırarsa. Kırarsa yüzde sekiz beklenebilir. Yani ortası yok bunun. Bunun ortası yok. Ortası yok. yüzde dörde kadar tepki alımı yapabilir. Ee, üç elliler. Aşağıda da yüzde sekize kadar, üçlere kadar gelebilir. Yani durum bu. Yani şu anda üç elli ile üç lira arasında. Yani bu iki durum var. Ee, yukarıda üç elli. Şu anda da destekte. Destekte. Ama üç lira kadar önlem almak lazım. Şu anda da e, üç otuzları destek yapmış kendine. Evet, o civarda. Kırarsa üç lira kadar gelebilme, e, gelebilme durumu var gibi görünüyor. Şimdi e, bu hisse ileride bir yere gider mi? Vallahi arkadaşlar kısa vadede yapacağını yapmış. İleride tabii ki de iyi olabilir. Endeks kaynaklı olabilir bu. E, şu anda ben e, açıkçası ne görüyorum? Aşağının önlemine, önleminin <clears throat> alınması gerektiğini düşünüyorum. İleride tabii ki de iyi yerler var. İyi yerler var. Trend değiştirip daha güzel yerlere gidebilir. Ama şu anda geri çekilmelere Geri çekilmelere bakın. Burada bir trendi var. Burada hemen hemen yapmış bunu da yani. Geri çekilmenin boyutu ne olur biliyor musunuz? Şuradaki yer olur işte. O dediğim yerler. Bakın şurayı kesiyor. Yani şu trendde aslında. Daha fazla yükselebilir de aşağının önlemini alırsın, o şekilde beklersin. Dediğim yerlerin önlemini alıp o şekilde beklenebilir gibi. Çünkü görebileceği seviyeleri de var bu hissenin. Yani ileride var yani. Hisse endeksi ileride iyi olacak zaten. Bunlar da gidecek bir yerlere sanki. Yani aşağının önlemini alırsın. Ondan sonra yukarıda çok güzel ileride yüzde otuza kadar yükseliş yapabilir diyor yani. Ama ne zaman sonra onu Allah bilir. Yani hemen yapmayabilir. Burada oyalayabilir. Bence aşağının önlemini alırsın. Yukarıda da yüzde otuz ileride bekletir. Ne zaman yapar onu bilemem. Ama onu yazayım ben. Onu yazayım. yüzde otuz nereye denk geliyor? İşte buraya geliyor. Yani dört otuz nihai hedefi. Nihai hedefi dört otuz, dört kırk oralar. Evet. Şunu da yazalım. Biraz sona yazalım. Hemen yapmayabilir. dört otuz. dört otuzlar civarı. Öyle yazalım işte. Evet. Aşağıda üç otuz ve üçlere kadar önlem almak lazım. Yukarıda üç elli ve dört otuz. Ben bir yüzde onluk kısım gördüm ama o spekülatif olabilir arkadaşlar. Hani üç liranın altına sarkar mı falan gibi bir durum olursa, yani hani üç lira dedik ya, belki ne olabilir? iki yok. üç lira görünüyor. üç liralar görünüyor. Orada tekrar bakarız. Hani ben şunu gördüm. Burada spekülatif kayma yapmış ya. Yapabilir mi dedim ama. O zaman da iki doksan, iki seksen beş falan olur. Çünkü burası satış, yani manipüle ediliyorsa eğer hisse, buraya da yazsak iyi olur aslında ya. iki seksen beşler falan. Yani en kötü üç ile üç lira iki seksen. O civarlar yani. Aşağıda görebileceği yerler. Gelir mi? Gelebilir. Yani şu anda burada endeksin de durumu önemli. Siz önleminizi alın. Eşeği sağlam kazıya bağ- bağlayın da eşek nereye giderse gitsin yani. Bir yere kadar gider yani. Siz e, sağlam e, iş yapın da. E, yukarıda hedefleri var ama yani. Senaryo bu. Hikayesi bu şekilde hissenin. Bu bir hikayedir arkadaşlar. Evet. Hikayede değişiklik olur mu? Tabii ki de olabilir. O hikayede değişikliği sağlayan şey nedir? Endekstir arkadaşlar. Endeksteki değişiklik hikayede ufak tefek değişikliklere neden olabilir ama genelde endeks yatay olduğu için bu aralar genelde oluyor bu şekilde. Yani ufak tefek değişiklikler oluyor. Şimdi A K S G'yi daha önceden ne demişiz? Onu da bir teyit edelim. Şu anda ikide iki gidiyoruz. A K S G Y. Bir bakalım ne demişiz. En son epey olmuş bu hisseye bak bakmayalı. yedi yüz otuzda bakmışız. Demişiz ki arkadaşlar bu hisse iki yetmiş ve iki altmışların önlemini alıp yukarıda iki doksan beş ve üç on beşler gitmek istediği yeri var demişiz.
Evet. Yani üç on beşleri derken demişiz ki bu hisse iki yetmişlere önlem alın. Yani iki doksan beşin altındaymış. Herhalde iki yetmişlere yakın bir seviyeymiş. üç on beş demişiz. Sonrasını yazmamışız. Orada bakarız demişiz. Ee, direnci var. Yani bu da nokta atışı. Yükselişi varmış. Yapmış. üç on beş işte görünüyor zaten. Ee, evet. Ya kırmış, daha fazla yükselmiş. Ben biliyorsunuz hani şurada direnci vardı. Muhtemelen orada kırarsa filan demiş olabilirim. Yani burada ve şurada. Orada bakarız demişimdir. Şurası çünkü. Evet. üç on beşler burası. O zaman burasıydı. Şimdi üç onlar falan olmuş. Bence bu da başarılı bir analiz. Bakamadığımız için devamını da söyleyememişiz muhtemelen. Ee, son durum bu. A K S G O'yu geçiyorum. Performans ne dedik? Performansına e, mükemmel demedik. E, tepki alımı yapabilecek bir performansı var. Dikkatli olmakta fayda var dedik. Evet. Tepki alımı yapabilir ama. Yapmayabilir. Önlemini alacaksın yani. Evet. Peki. Bu hisseyi geçtik. Sıradaki hisseden devam edelim.